Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Bugün yine sizler için muhteşem bir bölüm hazırladık. Her bölümümüz birbirinden güzel. Yine sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hemen başlıyoruz. Hemen matımın üzerine uzandım. Bacaklarımı uzatıyorum, topuklarım yerde, kollarımdan destek alacağım, dizlerimi biraz kırabilirim ve tek tek bacaklarımı kendime doğru çekiyorum. Bacaklarınız sabit bir şekilde ileri ve geri gidecek. Kollarımız sabit, karnımız içeride, topuklarımız bacağımızı uzattığımızda yerde olacak. Karnımız sıkılı. Çektiğimizde nefes veriyoruz, uzattığımızda nefes alıyoruz. Sizler için kolay bir hareketle başladım bugün. Sonrasında ilerleyen egzersizlerimizde biraz daha hareketleneceğiz, zorlaşacak. Omuzlarımız kapalı değil, serbest bırakıyoruz, sırtımız dik ve son kez. Bu hareketi üç set ve on beş tekrar halinde tamamlayabilirsiniz. Her iki bacağınızı tek tek çektiğinizde bir sayılacak ve on beş tekrarla tamamlayabilirsiniz. Kollarımı ensemde birleştiriyorum. Sırtım dik, karnım içeri çekili ve dirseklerimle dizlerimi çapraz bir şekilde birleştiriyorum. Bacaklarınızı ne kadar uzatmanız gerektiğini, porsiyonunu siz ayarlayın. Dirseklerinizle dizlerinizi birleştirdiğinizde karnınız içeri çekili ve sırtınız kambur bir şekilde, ancak geri döndüğünüzde tekrar aynı pozisyonda kalmanız gerekiyor. Ve son kez.
Yine bu hareketi de on beş tekrar ve üç set halinde tamamlayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, şimdi dört ayak üzerinde duruyoruz. Kalçamız aşağıda değil, karnımız içeri çekili, kamburluğumuz yok, tamamen düz ve parmak uçlarımızın ucundayız. Tamamen dizlerimizi yerden kaldıracağız ve tekrar ikisini de aynı anda yere koyacağız. Dizlerimiz havadayken nefes veriyoruz. Boynunuzu sıkmayın. Kollarınızdan destek alın. Aynı şekilde kamburluğunuz varsa ona da dikkat edin. Tüm dengeyi sağlayacak olan karnınız. Dizlerimizin ikisini de aynı anda kaldırıyoruz. Ve son kez. Şimdi dizlerimizin üzerindeyiz. Kollarımızı ensemizden birleştirdik. Karnımız içeride sıkılı bir şekilde. Kollarımız iki yanda ve dirseklerimizi bacağımıza doğru uzatıyoruz. Birkaç saniye kalmanız önemli. Yan bölgenizin esnemesini sağlayacak. Kollarımızı birleştirmiyoruz. Yanda tamamen açılı. Ve son kez. Bu hareketi de tekrar yanlara yaptığınızda bir hareket sayılacak ve on beş tekrar üç set halinde tamamlayabilirsiniz. Ben dağılmış durumdayım. Mikrofon var bir taraftan burada. Onu da gizlemeye çalışıyorum sizlerden. Kusura bakmayın görüntü için. Bir sonraki hareketimizde devam ediyoruz. Şimdi bu hareketimizde kalçamızın üzerine oturuyoruz. Karnımız tabii ki her zaman gibi sıkı olacak. Kollarımızı önde birleştirdik. Bacaklarımızı kaldırdık. Hafif arkaya doğru yatış pozisyonuna geçebilirsiniz. Ve bacaklarımı birleştiriyorum. Her iki yana doğru dirseklerimi yere koyarmışçasına çeviriyorum. Tüm dengeyi karnınızdan sağlayın. Ve son kez.
Yavaşça bacaklarınızı bırakın ve sırtınızı dikleştirin. Bu pozisyonda özellikle dikkat etmeniz gereken aslında biraz daha yatar pozisyondayken sırtınızın kamburlaşmaması. Sırtınız da her pozisyonda dik durmaya çalışacaksınız. Bu hem sırt kaslarınızın çalışmasını sağlayacak hem de karnınızı daha rahat kullanarak karnınızdan kuvvet almanızı kolaylaştıracak. Kollarınızla da desteklemiş olacaksınız zaten dengeyi. Yine on beş tekrar ve üç set halinde tamamlayabilirsiniz. Sırt üstü uzandım. Bir kolum yanda açık, bir kolum ensemde ve bacak bacak üstüne atar şekilde dirseğimizle dizimizi birleştiriyoruz. Yerdeki kolunuzun özellikle yerden kalkmamasına dikkat edin ki çapraz bir şekilde rahatça uzanabilin. Tabii ki artık söylememe gerek yok. Karnımız sıkı. Nefes alıp vermeye dikkat ediyoruz. Bacağınızı attığınız diğer bacağınız tamamen açık olması gerekiyor. Yerdeki bacağınızın da tam olarak karşıya bakması gerekiyor. Bu pozisyondayken birleştirebilirsiniz. Mümkün olduğunca bacağınızı değil kolunuzla birleştirmeye çalışın. Diğer bacağımızı da aynı şekilde bacak bacak üstüne atıyoruz ve çapraz bir şekilde yine dirseğimizle dizimizi birleştiriyoruz. Ve son kez yavaşça yere koyduk ve kontrollü bir şekilde ayağa kalktık. Şimdi sevgili izleyiciler, bir sonraki hareketimizde aslında öncesinde söylemem gereken şeyler var. Bu hareketimizde biraz daha denge kontrollü olmamız gerekiyor. Özellikle karnımızı, sırtımızı, kollarımızı ve bacaklarımızı dengeli bir şekilde kullanmamız gerekiyor diyebilirim ki kuvvetimizi artıralım. Yana doğru uzandım. Dirseğimi yere yerleştirdim. Dik bir şekilde omzum, bacaklarımı da önde birleştirdim. Tam bir hizada olacağım. Kolunuzdan da diğer kolunuzdan da destek alabilirsiniz. Ve bedenimi yukarı kaldırıyorum. Tam da işte bu pozisyonda titremeye başlıyorsunuz zaten. Hareketi yapar yapmaz titremeniz normal çünkü vücudunuza farklı bir yük bindiriyorsunuz. Dediğim gibi bacaklarınız, kollarınız, sırtınız ve karnınız dengede olmalı ki siz de daha uzun bir süre bu pozisyonda kalabilin.
Bir önceki e, hareketlerimizde olduğu gibi on beş tekrar üç set diyemeyeceğim. Bunu da saniye tutarak yapabilirsiniz. otuz saniye başlangıç seviyesi için idealdir. Sonrasında ilerleyen haftalarda artırmanız gerekiyor. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız. Sizler her iki tarafınızda uyguladıktan sonra dediğim gibi otuzar saniye yapmanız yeterli olacaktır. Sonraki haftalarda mutlaka artırın ki artırdıkça kuvvet daha da artacak. Bunu da dengelemeyi öğrenebilirsiniz. Yine aynı pozisyondayız. Kolumuz doksan derece, bacaklarımız uzanmış. Yine diğer kolumuzdan destek alacağız. Bu kez esneteceğiz. Bu harekette özellikle yan karın kaslarınızın çalıştığını fark edeceksiniz. Ee, bu tarafa yaparken e, sağ tarafım değil sol tarafım çalışıyor. Diğer tarafa yaptığımda da tam tersi. Yine vücudumu kaldırıyorum ve yavaşça esnetiyorum. Ancak kalçamı yere değdirmiyorum. Sadece üst bacaklarım yere değiyor, e, teğet geçiyor. Sonrasında yeniden vücudumu geri kaldırıyorum. Karnımızın çok sıkı olması gerekiyor. Bütün denge karnımızda. Yukarı çıkabildiğiniz kadar çıkın. Tekrar yere değdirmeden yeniden yukarıdayız. Özellikle yerdeki kolumuz çok fazla e, güce maruz kaldığı için daha fazla zorlanıyor. Bu da sırt karın kaslarımıza yüklenmemiz ve sırt karın kaslarımızın çalışmasına vesile oluyor. Bu hareketi de yine otuz saniye yapabilirsiniz. Bu harekette tekrar sayısı da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Yapabildiğiniz kadar çok yapmanız yeterli bizim için. Şimdi kolum yine yerde. Bir dizimi kırıyorum. Mümkün olduğunca geriye itiyorum ki düz postürümü alabileyim. Öndeki bacağım da düz olacak. Dizimden kırık olmayacak ve kalçamı yukarı kaldırıyorum. Zaten bu hareketi şu pozisyonda yapmanız yeterli. Bir kuvvet uyguluyorsunuz. Karnınızda içeri çekim, karnınızın da içeri çekimli olmak kaydıyla. Ancak bu pozisyondayken kolumuzu ve bacağımızı da kullanacağız ve kolumuz açık. Sonrasında birleştiriyoruz. Dizimiz ve e, kolumuzla birlikte. Açılı olduğunda mümkün olduğunca esnemeye çalışın.
Eğer bu pozisyonda çok duramıyorum diyorsanız bacağımızı yere de koyabiliriz. Diğer tarafa da yapalım. Ve son kez. Kontrollü bir şekilde kalçamı yere koydum ve hareketi de tamamlamış oldum. Bu hareketi de yine on beş tekrar ve üç set halinde her iki tarafa da ayrı ayrı yapabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programında sonuna geldik. Bu hafta karnımızı çalıştırdık, sırtımızı, kollarımızı, bacaklarımızı, tüm bölgemizi, tüm vücudumuzu çalıştırdığımız muhteşem bir bölüm oldu. Sizler de tekrar sayılarına uyarak bu bölümü tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.